की तरह मैं तेरे भरम को तोड़ डालूंगा। क्या होती है बेवफाई तुझे करके दिखा दूंगा। किसी धोखे में ना तू रहना, तुझे पल में भुला दूंगा।
Mai, Muhtar, biri bana çay getirebilir mi? <clears throat> Aynı çayı yapmışsın. Annen de hep bu çayı yapardı.
Ona çektiğimi sanmıyorum. Onu hiç görmedim bile.
Ama bu tamamen aynı koku. Sanki çayı Nazya yapmış gibi.
Bu arada şimdi düşünüyorum da, eğer o zaman beni terk etmeseydin, aramızdaki bağ çok daha farklı olabilirdi. Farklı bir kucaklaşma olurdu.
Birbirimizden ne kadar uzaklaşırsak uzaklaşalım. Kıyamet gününde benim ve Nazya'nın adıyla çağrılacaksın kızım. Şimdi kıyamet gününde inkar etme.
Ben inançsız değilim.
Çay çok güzel olmuş. Bak ne diyeceğim. Her gün benimle birlikte otur. Bir fincan çay içelim. Biraz kızım olmaya başla. Ve ben de baban Vakkas olmaya çalışayım. İkimiz de mutlu olalım. O zaman sorun olmaz.
Murtasım zaten inatçıydı. Şimdi daha da inat edecek. Ya Meryem'i köye hapsederse? Aa, şey soracaktım. Sen köye neden gidiyorsun? Demek istediğim zaten hastasın. Bırak Murtasım gitsin.
Zaten bütün işlerle Murtasım ilgileniyor. Benim sorumlu olduğum tek şey bu. Sadece bunu yapıyorum.
Beni kaçırmaya çalışan kişi Malik Zübeyir'di değil mi?
Evet. Başta Murtasım istediği için hapisten çıkarıldı ama bu sefer üç kişiyi öldürdü. Peşini bırakmayacağız.
Bence de bırakmamalısınız. Onun gibi zalimler cezalandırılmalı. Onlar yüzünden insanlar zarar görüyor.
Sen avukat olmalıymışsın. Çok iyi bir avukat olurdun. Çünkü her zaman doğrunun yanındasın.
Bu benim hayalimdi. Ama siz izin vermediniz. Herkesin hedefleri vardır. Hayalleri vardır. Benim en büyük hayalim de babam gibi avukat olmaktı. Yani demek istediğim Vakkas gibi avukat olmaktı. O çok iyi bir avukattı. Neden bilmiyorum ama benim davamı kaybetti.
Mirab, gri siyah dosyamı bulamıyorum. Sen gördün mü? Ne oldu? Sana bir şey sordum. Ne oldu? Selamun aleyküm amca.
Ve aleykümselam.
Ne oldu? Görünüşe bakılırsa kızın benden şikayetçi.
Hayır, hayır. Senden hiçbir şikayeti yok. Bugün ettiği bütün şikayetler sadece, sadece benimle ilgili. Neyse, sana bir şey söylemek istiyorum.
Hukuk oku. Hayalini gerçekleştir. Artık mutlu ol lütfen. Mirab, benim kontrolümde olmayan bir şeyi bana neden yaptırmak istiyorsun?
Meryem'in evliliğinin peşini bırak artık lütfen. Boşuna kendini üzüyorsun. Sen sadece hayalini gerçekleştir. Ben senin yanındayım. Her zaman. Benimle konuşmayacak mısın? Hı? Kim bu Enes? Bu konu hakkında konuşmayacak mısın? Bu senin en sevdiğin konu. Hı?
Kabul etmeyeceksin ki.
Kabul etmeyeceksem neden sorayım?
Bu iyiliği neden yapıyorsun? Ne değişti?
Çünkü artık yetti. Seninle konuşmak istiyorum. Seni dinlemek istiyorum. Sana çok alıştım. Gece yatmadan önce benimle konuşmana, seni dinlemeye, sabah kalkar kalkmaz ilk seninle konuşmaya alıştım. Sen konuş, ben dinleyeyim.
Bana nasıl alıştın? Şimdiye kadar seninle hiç sevgiyle konuşmadım.
Fark etmez. Ben sadece konuşmanı istiyorum. İstersen kavga et ama konuş benimle.
Enes kim?
Enes, Enes işte.
Ne yapar, eğitimi nedir, ailesi nasıl? Bana biraz ondan bahset.
Her şeyi öğreneceksin. Ama önce onunla tanışmalısın.
Mirab, ben şimdiye kadar benden ne istediysen hep evet dedim ama bu sefer onu tanımadan evet demeyeceğim.
Meryem'in ondan hoşlanması senin için yeterli değil mi?
Meryem daha küçük Mirab.
Madem daha küçük, o zaman onu neden evlendiriyorsun? O yetişkin Murtasım, kendi için neyin iyi neyin kötü olduğunu bilebilir.
Sen ciddi misin? Çocuğun ailesinin geçmişini bilmeden, hasımlarını bilmeden evet mi diyeyim? Bunu nasıl yaparım?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.